Ben bunun yanında çalışmak istemiyorum artık. Ne yaptığım yemeği beğeniyor, ne yaptığım işi beğeniyor. Seni lanet olası adam. Al bunu çevir.
Anne ben bunu nasıl çevireyim ya?
Ya geç ya, ben çeviririm ya. Arif abi fuck you.
Ben Deniz Sebahattin Yılmaz, bu şirketin patronunun oğluyum.
Naci Bey vardı ama.
Babası olur, sen niye sordun iki gözümün çiçeği?
Hiç tanışıyoruz da beni andı galiba.
Andı mı? Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ya şimdi şeyden kaçtım ben, hani köpek çıkar da üstüme atlarsa diye. Bak üstümden atlarsa problem yok, üstüme atlarsa sıkıntı.
Benim sizinle bir şey konuşmam lazım ya.
Safa. Kanka ben kızlardan hoşlanıyorum.
Kızlar senden hoşlanıyor mu? Bir sordun mu?
Kimse İngilizce bilmiyor. Biz ikimiz İngilizce bilirdik. Vır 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 konuşurduk hep. <laughs>
Ulan senin aynı takımda oynamanı geçtim. İngilizceyi bir dil olarak biliyor olman bile beni şaşırtıyor.
Yusuf.
Ha? Efendim?
Bir kere öpebilir miyim seni ne olur?
Bir kere mi?
Ben sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir. Güzel olur bence.
Ne alaka ya?
Bilmem, siz öyle direkt sorunca aklıma o geldi.
Ha, e, o zaman şöyle yapalım. Biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
E, isim neydi?
İskender.
Ani gözlerim kamaşıyor ha. Dur bakayım. Güneş mi doğdum yoksa? Aa yok. Sedef gelmiş.
Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Yok yok, başka isteyeni yok.
Acaba maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum. Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım yemek yiyelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor.
Kanka ben elektrik alamadım ondan ya.
Bu kızdan da elektrik alamayana trafo girsin be kardeşim.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Alo, efendim Bade. Evet Bade. Seni koruyamadım, beni affet Bade. Ama intikamını aldım. İntikamını aldıktan sonra bombayla kendimi patlattım Bade. Kendimi affedemedim Bade. Yemek yiyeceksin Bade. Tamam Bade, ben bekliyorum seni Bade. Problem çıkarsa Bade.
Bilmiyorum, yine şerefimle iki aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuk adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın. Hayır hakkın geçmesin diye topladım kırk ediyor, yine kalıyorsun.
Beş tane daha yazacaktım, bilemedim.
Gel la buraya. Gel gel. Ne dedin lan az önce sen?
Vay vay vay, hangi çekilişi kazandın da ikilik aç.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.
Siz karı kocasınız.
Ne?
Ne?
Ne ne bunda anlaşılacak hiçbir şey yok. Ben emlakçı değil miyim? Size evi gezdiriyorum. Karı kocasınız siz, tamam mı? Okey, yeni evlenmiş bir çiftsiniz.
Abi ben olamam öyle bir şey ya. O kadar da değil ya. Bizim bir ahlakımız, bir etiğimiz var yani. Bugüne kadar ben... Kimin karısıyım ben abi?
Kardeşim benim evime benden habersiz dansöz çağırmak ne ya? Oğlum Zeynep bir duyarsa beni mahveder lan. Allah Allah. Oğlum edebinle oturursun o zaman şurada ya. Hayır yani diyettesin diye menüde mi bakmayacaksın kardeşim?
Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Fakat hastayım muhabbetine, biliyor musun?
İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var.
Var. Abi işte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Ahmet ama beni çok şaşırttın.
Hangi konuda şaşırtmış olabilirim hocam ben sizi?
Değil mi? Tarihte en yüksek notu Ahmet almış.
Bravo kanki. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Neymiş o konu?
Sanayi devrimi.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Ha anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark. Ha, ya ya. Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle. Dedelerimizi iyi tanır.
Bize yeni düşmanlar lazım tatlım. Eskileri hayranımız oldu.
Aa, sen gülebiliyor musun? Senin dişlerin de varmış hatta.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Hoş geldiniz çocuklar.
H B Bey baba.
H B mi? H B ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha, ha iyi iyi. O Ç.
Ha?
Oturun, çekinmeyin manasında.
Filme götürmüştüm. Yaz on puan. Masajdan sonra kaç puan?
O konuya girme, borçlu çıkarsın Kudret.
E, not mod falan bir şey al bari, benim bilgilerimde yararlan değil mi?
Açlık filmini yazarken e, nelerden esinlendin öyle sorayım.
Babamgilin sülalesi gibi.
Herkese günaydın. Sana good morning canım.
Ne kadar tatlısınız. Hadi bakalım.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Senin ayağın pedala yetişiyor mu?
Uçakta pedal yok ki mal.
Bir skece dansöz girmeyi versin ya. Ben konuşacağım hocayla. Bu neymiş ya?
Aynen ya. Her skece dansöz dansöz. Çok meraklıysan evinde oynat kardeşim.
Evet.
Allah.
Dördüncü Murat'tan sonra gelen padişahları yazınız. Tamam, soru güzel, soru basit. Dur bak şimdi ne yazmışım? Beşinci Murat, altıncı Murat.
Yedinci Murat, sekizinci Murat.
Oğlum iyi, en azından saymayı biliyor.
Sie braucht Wärme, damit ihre Liebe wachsen kann. Und mit der Zeit wachsen unsere Wurzeln dann zusammen.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Ne diyorsun oğlum?
Meine Verdi, Verdi, Verdi.
Bu adam kim diye soran olursa...
Bu adam kim?
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Salan teki. Boş ver.
Seviyor, sevmiyor. Vay orospu var.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Bak normalde yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.